Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay börek tarifim var. Kabımızın içerisine bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık suyumuzu alalım. İçerisine bir tatlı kaşığı mayayı ilave edelim. Şöyle karıştırıp mayamız aktifleşene kadar birkaç dakika bekleyelim. Mayamız eridi. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir adet yumurtamız var. Sarısı üzeri için ayıralım. Akını içerisine ilave edelim. Şöyle tekrar hepsini güzel bir şekilde karıştıralım. Unumuzu yavaş yavaş ilave edip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Hamurumuzun üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Tezgahımıza biraz biraz un serpelim. Hamuru tezgahımıza alalım. Hamurumuzun maya kokusunu çıkaralım bu şekilde. Hamurumuzu dört eşit parçaya bölelim. Bezeler haline getirelim. Bezelerimizi tabağımıza alıp üzerini kapatalım. Böyle kenara alalım. Bezemizin bir tanesini alıp merdane ile açalım.
Yufkamızı biraz büyüttükten sonra oklavayla açmaya başladım arkadaşlar. Bu kadar yeterli hamurumuz. Bu şekilde olacak inceliği. Diğer hamurlarımızı da aynı şekilde açalım. Diğer iki bezemizi de aynı şekilde açalım arkadaşlar. Erittiğimiz yüz elli gram tereyağının içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. Fırça yardımıyla yufkamızın her tarafına eşit bir şekilde sürelim. Birinci yufkamızı yağladık arkadaşlar. İkinci yufkamızı da üzerine serelim. Şöyle kenarlarından çekiştirerek hepsini aynı hizada yapalım. Bu yufkamızın üzerini de tekrar yağlayalım. Peynir ve maydanoz karışımımızı şöyle üçe bölelim arkadaşlar. Ve yufkamızın üzerine serelim. Peynirimizi güzelce her tarafına yaydık arkadaşlar. Üçüncü yufkamızı da aynı şekilde üzerine açalım. Şöyle kenarlarından çekiştirerek hepsini eşit parça haline getirelim.
Yufkamızın üzerini tekrar yağlayalım. Maydanozlu peynir karışımımızdan bu katına da sürelim. Şöyle her tarafına dağıtalım. Dördüncü ve son yufkamızı da serelim. Yağımızdan her tarafına sürelim. Son katımıza da peynirimizi gezdirelim. Her tarafına yayalım. Yufkamızın bu ucundan şöyle tutarak hamurumuzu bu şekilde ortaya getirelim. Diğer alt kısmını da aynı şekilde yapalım. Diğer ucunu da bu şekilde getirip arkadaşlar isterseniz bu ara katlarına da yağ sürebilirsiniz. Eğer çok yağlı oluyor derseniz sürmeyebilirsiniz de. Öbür katlarına unuttum ben sürmeyi. Bu tarafını da aynı şekilde getirelim. Şöyle fazla sürmeden bu şekilde yağlayalım. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok pratik ve çok da lezzetli bir börek tarifi arkadaşlar.
Diğerini de üstüne bu şekilde kapatalım. Şöyle kenarlarını düzleyelim. Yağımızdan sürelim. Diğer tarafını getirelim. Yağımızdan tekrar üzerine sürelim. Şöyle yağımızdan buraya da birazcık sürelim. Son katımızı da bu şekilde üzerine getirelim. Hamurumuzu arkadaşlar bu şekilde ters çevirelim. Yağlı kağıdımızın üzerine koyalım. Ve şöyle elimizle bastırarak hamurumuzu açalım. Yavaş yavaş. Şöyle üzerine birazcık un serperek merdane yardımıyla da yavaş hareketlerle hamurumuzu biraz daha düzleştirebiliriz arkadaşlar.
Böreğimizi tepsimize alalım. Şöyle bıçakla hamurumuzu keselim. Üzerini kapatıp on dakika tepsi mayası yapalım. Yumurta sarımızın üzerine bir yemek kaşığı süt ilave ettik. Şöyle fırçamızla iyice karıştırıp böreğimizi söndürmeden üzerine sürelim. iki yüz derecede önceden ısıttığımız fırında böreğimizi pişirelim. Evet arkadaşlar, böreğimiz hazır. Şöyle bakın. Böreğimizi keserek içini de göstermek istiyorum. Çok kolay bir tarif arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın arkadaşlar, altı da üstü de çok güzel bir şekilde pişti. Kat kat bir börek tarifi. Bakın.
Şöyle bakın arkadaşlar, kat kat ayrılan bir börek tarifi. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.